Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi. Bugün sizlerle Minecraft SıkayBılok oynuyoruz. Arkadaşlar bir kez çekmiştim ama olmamıştı yani. Tam olmamıştı, çekememiştim. Şu suyu da kırmıştım alt kat yaparken. Şöyle alt kat yaptım bir de. Arkadaşlar şimdi siz diyeceksiniz bu kuvars bloğunu nereden buldun? Lan diyeceksiniz, ben demiştim zaten ilk birinci videomda öbür şeyimden destek alabilirim demiştim arkadaşlar. Böyle <laughs> çok az şeyim vardı, ondan biraz bir şeyler aldım. Arkadaşlar bir de tekstür pack'i değiştirdim. De o skinde bir sorun çıktı. Şöyle şu skin yaptım, bu daha güzel. Şöyle arkasında YouTube işareti var. Önü de böyle arkadaşlar. Bu daha güzel bence. Öbür skinde bir sorun çıktı. Ama böyle kalacak. Arkadaşlar arkadan bebek kardeşim bağırıyor. Oğlum ben nasıl yapmıştım lan bunu? Şöyle. Öf. Şöyle alalım da. Ya gideceğim, blok alacağım ya. Altın blok yapıyorum. Olmuyor başka türlü. Oğlum ben ne yaptım ya? Şöyle çıkalım bakalım. İki tane su olması lazım. Evet doğru. Şu markete gidelim. Su alalım. Arkadaşlar orada yanlış yazdım mı diye baktım mı? Şuradan bir tane su alalım. Arkadaşlar bir de biraz diamond sattım. Şu kadar param oldu. Bayağı bir çok. Şurada arkadaşlar bakiye yazıyor. 3.593.000. Neyse artık o kadar <laughs> sattım ki. Lan yanlış yaptım. Heh. Suyumuzu aldık, koyalım şuraya. Şöyle bunu da koyalım.
Oldu. Fakat bir de şu büyü masasını, sandıkları, bir de şu güçlendiriciyi falan aldım. Şöyle fırın var. Şöyle aşağı katı biraz büyütelim. Ya kova yok. Bence ne blokla büyütelim. Bakalım. Ne bloğla büyütecek lan? Yani şuradan ya altınla büyütecek işte, altın bloğu. Zaten onlar blok olur. Şöyle arkadaşlar bir de şu altın ayakkabı giydim. Benim skinim böyle arkadaşlar. Yani beni görürseniz tanırsınız. Şunu kıralım. Tam olsun. Burası full. Altın olsun. Zaten böyle tam olur. Yine de koyak şöyle. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Yanlış yere koydum şunu. Şöyle kıralım arkadaşlar. Yanlış yere koymuşum. Arkadaşlar bir de siz bu sunucuya gelirseniz yardımcı oluruz yani. Şöyle. Arkadaşlar bir de Survivor'ı çekiyordum. Onda bir aksilik oldu. Ya işte Bandicam'la çektiğim için çekemedim, olmadı. Az düşürdüm. 10 dakikadan biraz fazla çekmişim. Arkadaşlar bir de başka çekme programı varsa yorumlarda belirtin. Güzel olur. Arkadaşlar burayı güzel yaptım. Buradan inip çıkarıp şurayı kapatalım. Şöyle.
Bir tane daha büyütelim yeter zaten. Şunları kıralım. Şöyle. Kuars bloğunu alalım şu tarafa. Bakın. Arkadaşlar bir de yorumlarda belirtin başka ne yapayım diye. Arkadaşlar videoları biraz kısa yapıyorum. Yani şey olmasın diye bazılarını da video dışı yapıyorum. Uzun olmasın diye zaten bana diyeceğim 10 dakika çektiği için başka program önerirsiniz. Yani yorumlarda belirtirsiniz. Güzel olur. Onları da çekeriz. Arkadaşlar bu serinin devamı için beğenmeyi de unutmayın. Başka neler yapalım yorumlarda belirtin. Benim aklımda çok bir şey yok. Siz ne istiyorsanız yapalım öyle. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın işte. Arkadaşlar yorumlarda belirtin ne yapalım. Hoşça kalın. Bay bay.